Bu içeriğimizde resimli ve resimsiz en güzel kısa anlamlı sözler yer alıyor. İşte kısa ama anlamlı, derin anlama sahip, etkileyici ve manalı söz önerileri. Anlamlı ve güzel sözlerle karşınızdayız. Kısa, etkileyici ve özlü mesajları maddeler halinde listeledik. Aynı zamanda ağır anlamlı sözleri de bu yazımızda bulabilirsiniz. Hayat gerçekten basit, ama biz onu karmaşık hale getirmekte ısrar ediyoruz. Rüyanda görüyorsan onu özlemiş, rüyanda görmek için yatıyorsan sevmişsin demektir. Hayatı seversen hayatın da seni seveceğini öğrendim. Kimileri seviyorum der, çünkü ezberlemiştir. Kimileri diyemez, çünkü gerçekten sevmiştir. İnsan odun değildir ki, kırıldığı zaman ses çıkarsın. Arada sırada aynaya bakmalı insan, güzel miyim diye değil, İnsan mıyım diye. Okuduğum kitapta şöyle yazıyordu, fazla fedakarlık kişinin kendi kul hakkına girmesidir. Eğer doğruyu söylersen hiçbir şeyi hatırlamak zorunda değilsin. Öğrenmek, yaşamın tek kanıtıdır. Dünya nüfusu arttıkça, insan sayısı azalıyor. Layık olduğunu düşünmediğiniz insanlara asla doğruları söylemeyin. Gerçeği ilk sen söyle, yoksa senin için birisi elbet doğruyu söyleyecektir. Unuturum diye uyudum, yine seninle uyandım. Belli ki uyurken de sevmişim seni. Birine güvenip güvenmeyeceğinizin en iyi yöntemi o kişiye güvenmektir. Erkekler daha güçlü olabilir ama tahammül eden kadınlardır. Neyi arıyorsan osun sen. Ya ümitsizsiniz, ya ümitsizsiniz. Gittiğin yola inandıysan attığın adımlardan korkma. Hiçbir canın acısı, senin acından az değildir. Hangi yaşta ölürsek ölelim, tamamlanmamış cümlelerimiz olacak. Üstada sorarlar sevgi mi nefret mi diye, nefret diye cevap verir ve ekler çünkü onun sahtesi olmaz. Peşinden gidecek cesaretin varsa, bütün hayaller gerçek olabilir. Görücü usulü bir aşk istiyorum. Gördükçe göresim gelsin, görmeyince ölesim olacak gibi değildi, olmadı da zaten. Dürüst bir insan daima çocuk kalır. Bir insanın, bir insana verebileceği en güzel hediye, ona ayırabileceği zamandır. Yanlış bildiğin yolda, herkesle yürüyeceğine, doğru bildiğin yolda, tek başına yürü. Seni hayallerine ulaştıracak en önemli şey cesaretindir.